Evet, geçtiğimiz hafta e, Cuma günü e, personelimiz e, bir sokak hayvanı tarafından saldırıya uğramıştı. E, bu konuyla ilgili e, personelimiz özveriyle e, hayvanın e, kendisine karşı e, saldırısını e, bertaraf ederek e, canı pahasına, e, canını dişine takarak e, bu saldırıyı da bertaraf ederek e, sokak hayvanını e, muhafaza altına alıp e, barınağımıza getirmiştir. E, evet, sokaklarımız, e, hayvanlarımız da sokaklarımızda e, serbestçe e, geziyorlar. E, bu konuyla ilgili vatandaşlarımızın da e, birçok şikayeti oluyor ama e, mevzuatımızda e, sokak hayvanlarımızın rehabilite edildikten sonra sokaklarda gezmesiyle ilgili e, bir mevzuat söz konusu. E, bu konuyla ilgili Karasu Belediyesi olarak e, ciddi anlamda çalışma içerisindeyiz. Hatta e, köpek barınağımızı daha da geliştirerek daha konforlu, daha e, alanını geniş bir hale getirmek için arkadaşlarımız çalışmalar yürütüyor. Bu konuda e, bakanlığımızın da hibe destekleri söz konusu. İnşallah bunu da gerçekleştirdiğimizde e, ilçemizde bu konuda e, bu konu için yapılmış olan çalışmalarla ilgili e, halkımızın rahat olmasını e, istiyoruz. E, çünkü e, ciddi anlamda e, canını dişine takarak arkadaşlarımız da çalışma yürütüyorlar. E, yapmış olduğu çalışmadan dolayı e, belediye personeli arkadaşımıza da ufak bir e, hediyemiz oldu. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Bizler görevimiz gereği e, halkımızın güvenliği ve sağlığı için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Olay günü e, ilçe, ilçe mahallelerimizden bir mahallede e, köpek şikayeti aldık. Saldırgan, ol, <clears throat> saldırgan olduğuna dair olay yerine gittik. Köpeği ilk başta e, severek almaya çalıştık. Tabii köpek bunu hissedince e, direkt hamle yapmaya geçiş yaptı. Köpeği tuttuğum gibi kolumdan ısırdı. E, ısırmasına rağmen e, esnaf arkadaşlarımız ve halkımız, vatandaşımız bırakmamı söylese de bırakmamam gerektiği için bırakmadım. E, güzel bir mücadele göstererek köpeği aldık. E, şu anda barınakta. Sağlık durumu iyi. Allah'a şükür bizler deyiz. Çok şükür e, çalışıyoruz, devam ediyoruz. Öyle bir olayın yaşanmasına rağmen herhangi bir rapor veya izin almadan işimizi sevdiğimizden ötürü halkımızın güvenliği ve sağlığı için işimize devam ediyoruz. Görevimizin başındayız. E, hediyesinden ötürü, nazik düşüncesinden dolayı Belediye Başkanımız Sayın İshak Sarı'ya çok teşekkür ediyorum.